Şimdi özellikle Samet Akaydın'ı konuşmak istiyorum.
Evet, Samet'i unuttum ben de. <laughs>
Evet, çünkü aynı zamanda Slavia Prag maçında da karşı karşıya gelecek, yer alması bekleniyor. Samet Akaydın'ı konuşalım, sonra biraz da Slavia Prag konuşalım. Zaten Samet Akaydın Sivasspor maçı sonrasında şu açıklamalarda bulunmuştu. Mourinho hocam bana çok mutlu olduğunu söyledi. Gol bana çok iyi geldi. Mental olarak beni rahatlattı. Maçlara daha özgüvenli, daha rahat çıkacağım. Bundan sonra açıklamaları vardı. Gerçekten de Mourinho da oyuncularına süre veriyor. Samet Akaydın'ın performansını son dönemde nasıl değerlendiriyorsun? Ve bundan sonraki karşılaşmalarda daha çok süre bulur mu?
Bir yerde zaten Mourinho'nun da veya yoğun fikstürle karşı karşıya olan diğer teknik adamların da geniş rotasyonu kullanması gerekiyor ve kullandıklarını da görüyoruz. Kimisi buradan fayda sağlıyor, kimisi de zarar görüyor. Beşiktaş örneğin mesela dar rotasyonun sıkıntısını yaşadı son bir aylık, 3 haftalık bölümde. Fenerbahçe'de Samet'in performansı da bence Mourinho'nun elini oldukça rahatlatacaktır. Çağlar'ın sakatlığında, Becao'dan da istediğini alamıyor bir türlü veya beklediği şeyleri alamıyor. Mourinho belki de istediği tarzda bir defans oyuncusu değil, o profile uygun değil. Becao ama oynadığı maçlarda kötü performanslar sergilemedi. Çağlar yok, Oosterwolde de o bölgede oynayan bir isimdi. Geçtiğimiz yıldaki Mourinho da zaman zaman sol stoper pozisyonunda görev vermişti bu sezon. Oosterwolde'nin de olmayışı, Çağlar'ın sakatlığı Samet'e de bir fırsat yarattı. Samet Djiku ikilisi Kayserispor maçında fena işler çıkarmadı. Açıkçası Samet belli bir yaştan sonra gelişimini tamamladı ve belli bir seviyeye yükseldi. Tabii ki hala gelişiyor, eksikleri var ama milli takım seviyesine kadar gelmiş bir oyuncu. Samet Akaydın Adana Demirspor'da Montella ile birlikte önemli performansları vardı. Dolayısıyla Samet'in performansı hem milli takım hem de Fenerbahçe adına oldukça önemli ve değerli diye düşünüyorum. Samet'in tek eksi tabii burada özelliği yaptığı basit hatalar ve o hataların hem milli takımda hem de Fenerbahçe'de doğrudan sonuca, yani gole etki eden, kendi kalesine attığı goller veya bir geri pasla birlikte bir anda rakibin gol bulma şansını ortaya çıkaran hatalar yaptı. Geçtiğimiz maçlarda, hata yaptığı maçlarda Samet Akaydın. Yoksa bence çok sert, hava toplarında etkili, hem savunmada hem hücumda hava toplarında etkili olan bir isim duran toplarda. Biraz daha ayağını, işte tekniğini geliştirebilirse ben uzun yıllar Fenerbahçe'de kalabileceğini düşünüyorum. Ama tabii belli de bir yaşı var.
Bu yaştan sonra ne kadar toparlayabilir teknik kapasitesini? O da biraz soru işareti ama Samet'in genel performansı ve profili bence milli takım havuzu içinde ülkemizde baktığımızda zaten o bölgede defans hattında, stoper bölgesinde özellikle bir sıkıntı yaşıyoruz. Samet'in de ben Fenerbahçe için iyi bir yedek oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Peki bu noktada Cenk Tosun'u nasıl bakıyorsun? Cenk de Zenit maçında bir stoper olarak ilk golünü attı, süre buldu. Sence ilerleyen dönemde o bölgelerde Mourinho Cenk Tosun'a daha çok süre verir mi?
Cenk Tosun zaten çok değerli bir isim. Şu anda 3. forvet pozisyonunda gibi gözükse de bence Mourinho Kayserispor maçında sahaya atabilirdi skor 4-2'ye geldiğinde ama tabii orada şu var. Szymański ve Dzeko giriyordu yanlış hatırlamıyorsam skor 3-2 iken kenara gelmişti bu iki oyuncu. Dördüncü gol geldikten sonra da Mourinho kararını değiştirmedi. Aynı oyuncuları yine oyuna sürmek istedi. Hem Dzeko'yu hem de Szymański'yi. Orada belki Dzeko yerine Cenk Tosun sahaya girebilirdi. Hem kendisi için bir moral. Belki 5. 6. golde Cenk Tosun olacaktı veya bir asist yapacaktı veya oyun ritmini kazanacaktı. Resmi bir maçta hazırlık maçındaki performansını belki sahaya koyacaktı. O yüzden açıkçası Cenk Tosun'u ben bekledim bu karşılaşmada.
Ben de bekledim.
Ama Dzeko'yu tercih etti Mourinho. Saygı göstermek lazım. Cenk Tosun'un da oynayacağı veya ona da ihtiyaç olacak maçlar olacak. Özellikle belki Türkiye Kupası'ndaki eleme maçlarında.
Ya Mourinho da tabii kaybetmek istemiyor. Çünkü o da şampiyonluğa uğraşıyor. Ve Galatasaray'la arasındaki puan farkına da dikkat etmek istiyor.
Tabii şu anda
Belki o yüzden böyle bir tercihte de bulunmuştur.
kesinlikle katılıyorum. Çünkü şu anda Mourinho da işin ciddiyetinin farkına vardı bence. Özellikle Göztepe ve Samsun deplasmanlarında Göztepe deplasmanında iki kez öne geçmesine rağmen 2-2'ye gelen bir maç. Samsunspor maçında iki kez öne geçti Fenerbahçe, 2-2'ye gelen bir maç. Dolayısıyla Fenerbahçe Kayseri'de 3-2'ye yakalandıktan sonra, daha doğrusu Kayserispor maçı skoru 3-2'ye getirdikten sonra Fenerbahçe taraftarlar bir acaba mı dedi. Yine aynı şey mi olacak dedi. Biliyorsun Galatasaray'da zaman zaman bu problemi yaşıyor. Bu sezon öne geçtiği, farklı öne geçtiği maçlarda kolay yakalanabiliyor rakiplerine. İşte Rigas maçı, Kasımpaşa maçı zaten Kasımpaşa maçıyla başlayan süreç. Tottenham maçında da acaba mı demişti Galatasaray taraftarlar. Ki bunu Okan Buruk da, teknik direktör Okan Buruk da burada HT Spor'da açıklamıştı bizim ekranlarımızda, özel yayında. Fenerbahçe için de Fenerbahçe'de Mourinho da işi ciddi tuttu Kayseri maçında. Baştan sona etkili bir oyun. Tabii erken gelen gol ve penaltı da biraz olsun maçın daha rahat geçmesini sağladı Fenerbahçe adına.